Ne yapıyorsun lan?
Ne ne?
Paparazzi oldum.
Neden yan çekiyorsun?
Uzun yapacak çünkü.
Ne kadar kısa istedin ki? Herkes tabii şeyine göre, <laughs> boyuna göre istiyor değil mi?
Sen bilirsin o ölçüyü.
Doğru. Herkes boyuna göre istiyor. Tuna sen nasıl istiyorsun?
Terbiyesiz.
Ben normal bir şey istiyorum. Çekim yapmak istiyorum. Lütfen.
Monitörü senin ağzına sokayım da gör şimdi. Kalk lan!
Hadi.
Kim lan bu bildirim atıyor? Hangi hanımefendi bakayım? Evet ben hanımefendi. <laughs> Bir hanımefendiymiş. Neyse bu nasıl?
Kameralara da gösterir misin?
Biz çıkalım istersen.
Kameralara da gösterir misin?
Yine gözümüz yükseklerde.
Ne yapıyorsun şimdi?
Neyi?
Ortamı bir düzenleyelim.
Şekil şukul. Ben önüme mikrofon ayaklığımı koyacağım bu arada. Güzel kardeşim.
Çok güzel olur artık şu masayı kaldırırsak.
La masa duracak yine gerizekalı. Mikrofon ayaklığı koyunca laptopu oraya mı koyacağım Meki?
Evet.
Allah Allah. Gel lan buraya aylakçı.
Sana diyor.
Sana diyorum.
Sana diyor.
Sana diyorum. Burada bir tane ayak, aylakçı olan varsa o da sensin.
Kırmızı şort giymiş. Sana söylüyorum.
Yüzün net değil çünkü yüzsüzsün.
Anlat. Anlat geldim söyle.
Şimdi oldu. Yüzünü netlemeye çalışıyorum. Yüzünü bulamıyor makine. Yüzsüz köpek.
Sen o senin makinenin problemi.
Ayılana gazoz, bayılana limon.
Yusuf bir elli lira versene.
elli kere mi vereyim?
elli lira ver de şunun altını sıkayım bir. elli lira. elli kuruş falan değil yalnız, elli lira.
Ha, elli lira elli kuruş olduğu için o yüzden değil mi?
Valla bende de yok.
Bu hangi tripod?
Kamerada da yakışıklı çıkıyorum aslında.
O diğer tripod büyük ihtimalle.
Bu nasıl vlog? Benim olmadığım vlog olabilir mi ya?
Evet.
Çek kardeşim, ön kameranı al kendine.
Çekiyorum da yani.
Ee?
Birinin dışarıdan beni çekmesi lazım. Sizi boydan aldığım gibi.
Onu nereden verelim?
Ne?
O kamerayı.
Yanında.
Ne anlarız lan biz bu işten?
Çekiyorum abi.
Ay ben kurban olsun.
Bir şey gibi bir etrafında tavaf etme beni.
Heh, kimmiş aylakçı bir bak bakayım bir şöyle.
Nasıl aylakçıyım? Bak şimdi nasıl çalışıyorum bak gör şimdi sen beni.
Neden vlog çekiyoruz? Çünkü aylakçıyı göstermek için.
Bak. <laughs> Nasıl aylakçı ya?
Yusuf hazır ayağa kalkmışken şunu getirir misin? Bırak, onu bırak, onları bırak.
<coughs> Ellerim dolu. Ama, ama işimi bıraktırıyor bana. Neye gideceğim?
Şu, şu masayı şuraya çeker misin?
Dün de ben taşıdım onu.
İşte onu diyorum.
Oğlum belim ağrıdı. Ben de diyorum dün uyuyamadım bu yüzden bak.
Bir, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yemin ederim belim çok kötü ağrıyor.
Bir şey olmaz.
Biliyor musun? Bak vallahi yürüyemiyorum ya. Allah Allah. Az önceki abla gibiyim aşağıda yürüyen ya.
So
Aylakçılık dedik mi?
İşte sonra işten kaçmıyorum ben, işten kaçmıyorum ben.
Ağır iş yapıyorum burada, farkında mısın? Aşırı... Aa! Bak aynı kabloyu getirdim.
Kimin için?
Bu kablo da bunun içine kalırsa seni var ya öldürürüm yemin ederim. Tamam mı?
Kardeşim ben ellemiyorum.
Buna da bir şey olursa.
Yusuf anlat.
He. Ne anlatayım? Ana ne kadar güzel gözüküyoruz ha.
Adamlar yapıyor ya vallahi. Kamera dedim böyle olur.
O bizim güzelliğimizi.
Bak şimdi bu mikrofon kablosu tamam mı arkadaşlar? Bunu bunu takıyoruz kameraya. Oğlum ben de takamadım lan. Yıllardır taktığım şey takamadım. Böyle sokuluyormuş. Buldum vallahi. Cahil adam nereden bilsin ya? <clears throat> İşimiz mi oldu iş?
Onu verebiliriz aslında.
Biz ne anlarız bu işlerden kardeşim ya? Biz şarapçıyız biz. Boş gezenin boş kalfasıyız.
Tercihim değilsin.
Vay Oğuzhan demek ki basacak.
Burada çok iş yapıyormuş gibi gözüküp hiçbir iş yapmayan arkadaş.
Çok iş yapıyorum ben.
Bok yapıyorsun.
Çaktırma.
Ne iş yapıyorsun acaba?
Işıkları ayarlıyorum.
Halı flex güzel. <laughs> Halı flex güzel. Bakın arkadaşlar bu gitar, bu da peralarım. Bu da kapom. Düzgün pera var mı lan? Bu çalınıyor tamam mı? Böyle penayla veya tırnak <laughs> çalabildiğiniz bir <laughs> gitar tanıtımı nasıl olmamalı işte. Bence ışıklar olabildiğince uzağa koyalım. Baksana şu sese. Dün dördünü yaktık ya, hayvan gibi diye geliyor yani ses.
Oraya bir oturmadan önce şuna yardım etsene.
Ne diye geliyor ses?
<laughs> Diye geliyor. Böyle sesler geliyor. Ben de o yüzden onu yayınlamadım. Baştan çekiyoruz bugün. Bu da bunun vlog.
Neyi?
Neyi?
Vlog.
Neyi?
<laughs> Bak bu tipten bak, tamam bak. Vlog.
Vlog.
Vlog. Bundan sonra başta öyle yazacağım. Vlog.
Gözümüz yükseklerde.
Ya yok güzeldi o. Dünkü güzeldi. Boş ver. Mavi de. Sarı da sence kırmızı olur mu ya?
Evet.
Galatasaraylıyız oğlum biz. Sen orada siyah beyaz ver abine. Bak nasıl yüz oluyor görüyor musun? Şimdi Mac'imi de alayım.
Al sana şöyle bir tondan vereyim.
Nasıl bir tonda?
Oh.
Neyse.
Heh. Kırdım bak sonra.
Hep kendim oturacak.
Çalışmıyor.
Neyse çalıyormuş gibi yapalım şurada da. Klasik caddelerde rüzgar, aklımda aşk var hesabı.
Emin misin?
Telefonu cidden buna mı dayadın lan? Hiç utanman da yok değil mi? Koca ekrana mekan ben dayamarım aldığımda adam yüzsüz ya. Ekran ya. Hiç utan. Kayıtta mı lan bu? Yüzün patlıyor lan kız şunu.
Aydınlandım.
Aydınlığına Allah sen soksan sana kalsın yine. Bu çıkınca nereye takılıyor lan? Böyle.
Hani ışıkları yukarı kurabilseydik
Biraz daha yukarı kurarız.
Masanın üstüne masa mı atacaksın?
en azından
Kaçak kat mı çıkacaksın ben?
Evet.
arkaya düşen sert.
Şu an onu <laughs> düşünüyorum. Kaça kat çak çıkmayı düşünüyorum.
Şu an şu an en az e, benim seviyeme kadar çıkman lazım. En az. O da en az. O da az.
Hapşu. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Ya ben iş yapmıyor dediğimde ondan sonra ben iş yapıyorum.
Ortamımı ayarladım lan.
Bak.
Akordumu yapıyorum.
Bak oturdu yine ışıklarını yapmadı. Şeyini ayarlamadı.
Ya kardeşim.
Oturdu.
Sen ne istiyorsun benden ya?
Yardım etmeni istiyorum.
Etmedik mi lan?
Ay.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin <laughs> hep kız olsun kucağında, bu şehrin her sokağında.
O söz öyle değildi sanki. Sen de yani.
Delendiler var ya. Yani böyle böyle değil. Allah affetmesin ama yani.
Her şeyimiz hazır. Kartımız yok.
Senin önündeki masayı değiştirelim Yusuf.
Niye, neyi var ki?
Çok güzel bir masa var senin için.
Bok gibi cam masayı vereceğim bana yine.
Evet.
Oğlum cam masa daha büyük bundan lan, onu koy oraya. Kaldıramıyorsun değil mi?
Komando gel bakayım buraya. Komando gel.
Sen alayım dedim bak ben. Ben şu an bir şey yapıyorum burada.
Komando gelir misin?
Hayır. Tam bunu al. Onu bana ver, bunu al.
Ben bilmem arkadaş.
Nasıl duruyor işte? Ne, neyi kötü geliyor onu anlamadım ben.
Işık direkt yüzüne vuruyor ya, onu engelleyeceğiz.
Tamam daha uzağa koy. Geri çek.
Yaratıcı fikirleriniz için tebrik ederiz Yusuf Bey.
<laughs> Daha uzağa koy, daha az vursun o. Soft olsun yani. Softbox dediğim böyle bir şey değil mi? Bu iş softbox'ın.
Al sana sohbet.
Nereye kaçıyorsun oğlum?
Hadi lan hadi, kaçtım içti yine ya.
Oğlum aşağıda kim sigara içti lan? Sigara kokuyor her taraf. Aşağıda kim sigara içti?
Kim içti?
Şu an düşse bir yerini kırsa.
Aa tamam.
Ne girdi lan? Şurası bana girdi. Ya şu taş olmasa var ya çok güzel kaydı biliyor musun?
Merdivenden nasıl inilir? Şu yeni arkadaşları sırf ne amaçla kullanabileceğimizi daha iyi kavrayabilmek adına ve ufak tefek denemeler yapıyoruz. Seviyelerinin yanlış yerde olduğunu biliyoruz. Ayağımız olmadığı için.
Ya da yerine sabitlenmediği için henüz.
Evet, normalde bu arkadaşlar şuradaki yok, gayet net ve aydınlık bir şekilde demirlerimize, profillerimize sabitlenip şuradaki stüdyolarımızı aydınlatacak ve biz bunları böyle seyyar olarak kullanamayacağız.
Görmüyorsan ışık tutabilirim oraya. Motivasyon konuşması yapasım geldi böyle.
Sendeyiz.
Arkadaşlar, bir düğmeye basarak fotoğraf ve video çekmiyorsunuz. Onun arkasında böyle bir hazırlık var. Lütfen bunu dikkate alın.
Yok.
Ben, ben aşçıydım arkadaş. Burada ne işim var benim ya?
Bence de.
Konuyu değiştir arkadaş, olmuyor. <laughs> Ampulden çık, ampulden çık. Evet, eksik parçayı bulduk.
Aha dur, kendim de gözüküyorken hazır.
Vay adam. Oo, ben de görünüyorum lan. Silüet olarak güzel görünüyoruz. Açamadı bir kapıyı. Kapat.
Ya saksıyı... <laughs> Saksıyı taşıyacaktım da çiçeği. Çok ağırmış, taşıyamadım. Ben de ben de radyoyu çaldım geldim arkadaşlar.
Saksıyı da taşıtalım sana.
O yüzden radyoyla geldim ben de. Biraz.
Adam kendine çay getirmiş ya.
Ya.
Kendine kendine süslüman.
Kendine çay,
Hayır.
Evet.
Kardeşim boğazım...
kendine su.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Ondan sonra beni çekiyorsunuz, beni çekiyorsunuz.
Elimde radyo var lan. Elimde radyo var kardeşim. Nasıl getireyim? Boğazım kuruyor, bir tane çalayım dedim.
Tamam ver, ver. Çok konuştun yine.
Eksik parçayı buldum. Elimdeki o radyo.
Şu ışığı kaldır.
Bak beni elleme, bana, bana dokunma, bana dokunma.
Ama bu böyle hoş olmadı şu an.
Bana dokunma.
Diğer radyoyu da getirsene.
Aa, nasıl çay getireceğim? Çay mı radyo mu? Seç tarafını.
Radyoyu getirsen senin videonda güzel bir görüntü olur.
Radyo mu çay mı? <laughs> Tarafını seç.
Hep Yusuf'a çalış, hep Yusuf'a çalış. Ama ortam şahane oldu ha. Bakayım. Allah güzel oldu.
Perişan halde.
Bir şey diyeyim mi? Geçen tepsiye taşıdığımda dökmüştüm, kırmıştım. Radyoyla hiçbir sıkıntı olmadı. Gayet de güzel taşınıyor. Bundan sonra bütün çayları radyoyla taşıyorum.
Radyoda taşı. Evet.
Mükemmel bir şey bence. Başarabildim gibi düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Boşuna dememiş ata. Sanatsız kalmış bir millet.
Poz veriyorum.
Hayat damarlarından mı?
Tarla başındaki video.
Aynen. Tarlabaşı travestileri. Seviyorum. Travesti severim.
Abi o ne?
Bu mu? Kapo kardeşim bu. Liseden kalma. Gitara ilk başladığım zaman aldığım yirmi lira kapo.
Berk abi çay senin.
Şu an beş yüz <laughs> al. Büyük ihtimal.
Şeyli logolu olan.
Logolu.
Böyle burada şeyli ayarlı kardeşim.
Ne işe yarıyor bu şimdi kapı dediğimiz zaman?
Bir boka yaramıyor. Böyle koyuyorsun. Parmağını koyuyormuş gibi oluyor.
He.
Ve çalıyorsun sonra. Tonu inceliyorsun. Hiçbir şey olmuyor.
O kadar yani.
Bir boka yaramıyor.
İşin kolayına kaçmak olmuyor mu o ya? Parmağını koymuş gibi oluyorsun derken.
Benim kolum sakat olduğu için hani arkadaşlar kolum sakat. İban atıyorum, para gönderirim. <laughs> Oğlum güzel duruyor bence ya.
İşte görüyor, anlatmayacağız ya.
O saçma oldu.
Hiçbir şey gerek yok. Boş geç.
Niye beğenmedin sen? Hem o uzun gelebilir oraya çok şişko gibi. Bak o tam ortada oldu. Sen ne kaşındın o kadar, ben anlamadım.
Karışık oralar karışık. Boş geç. En iyisi.
Dün okuduğum şarkıları bir daha
Gerek yok.
Hayır ya.
Gel çal kardeşim, ben seni çekeyim. Gel. Ağzını oradan vur. Gel. Tamam sen madem bu kadar şikayetçisin benden. Gel sen çal.
Boğaz, boğazım kötü, çalarım normalde biliyorsun.
Biliyorum işte çalarsın, söylersin de güzelce. İşte yer değiştirelim yani. Sen gel ben seni çekeyim.
Ne?
Hep seni çekiyor. <laughs>
Çekeyim derken ağzı diline yapıştı ya.
İşte çok hoşlanmadığım için çekme işinden o yüzden. Allah çektirmesin Rabbim.
Peki bu arkadaş... Ya biz niye uğraşıyoruz ki? Işıkları da kapatalım.
Tamam tamam. Tamam kapatma ya.
Kameraları da kapatalım. Sen çal.
Tamam ya ben sana fikir ver.
Bizim aklımızda yaşa sen.
Fi ya ben fikir veriyorum ona, benimle dalaşıyor sürekli. Yapma. Kulağım duymuyor ya. Nala.
Nereden duysa şarkıyı var ya.
Ya kardeşim ben de duymuyorum zaten. Ezbere çalıyorum şu an ama duymuyorum. Kulağım duymuyor diyorum. Hastayım hastayım.
Aşkımızın üstü tozlanmış.
Öpüşsek mi çarşaf altında? <laughs>
Tüm şarkı gitti şu an.
Ben bir şey yapmadım ama şarkı öyle yazmışlar. Oğuzhan Koç'un suçu. Bana mail atsın ve düzelsin şarkıyı acele. Öpüşelim dedim, uzun uzun bakıyor. Vallahi altı saniye geçti, kesin öpüşeceğiz bence. Sus be.
Evet abi, işimiz gerçekten zor. Buradan kopya çekiyoruz. Burada uyarlıyoruz hemen.
Ne ko ne kopyası lan?
Ondan sonra evet tabii bak canım, bir şey demedik ya.
Oğlum lan sözlere mi bakmayalım?
Hepsi kopya. Notalar, akorlar.
Kardeşim ezbere biliyorsun, şaşırdığım
Sorsan, sorsan ezbere beş yüz tane parça biliyorum der.
şaşırdığım sözler olabilir diye göz ucuyla bakıyorum burada hani kayıttayız.
Ya bırak kıvır şimdi hadi tamam. Aha.
Arkadaşlarım böyle benim işte maalesef. Ee,
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Bu kadar. Daha fazla yok. Al. Adam döndü dolaştı benim klip dedi yine.
Bir şey eklemek ister misin? Bir şey eklemek ister misin?
beni kurtarın buradan arkadaşlar. Beni canımdan bezdirdiler bunlar.
Öyle mi?
Öyle değil mi lan?
Sen söyle.
Allah'a emanet.